Hayır, özgür değilsin, dedi Zorba. Senin bağlı bulunduğun ip öbür insanlarınkinden biraz daha uzun, hepsi bu kadar. Senin patron uzun ipin var, gidip geliyor. Kendini özgür sanıyorsun.
Yunan yazar Nikos Kazancakis'in Zorba adlı romanını inceleyeceğiz. Özgün adı Alexis Zorba'nın hayatıdır. bin dokuz yüz kırk altı yılında yayımlanan kitabın ülkemizdeki ilk baskısı bin dokuz yüz altmış üç yılında Ataç Kitabevi tarafından yapılmıştır. Bugün Can Yayınları tarafından üç yüz kırk sekiz sayfa olarak basılmaktadır. Kitabın çevirisi merhum Ahmet Angın tarafından yapılmıştır. Kitabın türü felsefi romandır. Bu türün alameti farikası olay ve kurgunun yok denecek kadar arka planda kalmasıdır. Kitabın akışı olay örgüsüyle değil, felsefi görüşler ve uyandırılan izlenimlerle sağlanmaktadır. bin dokuz yüz altmış dört yılında filme uyarlanmıştır. Kitabın baş karakteri olan Zorba'yı ülkemizde de yakından tanınan Antonio Quinn oynamıştır. Yazar Nikos Kazancakis bin sekiz yüz seksen üç yılında Girit'in Kandiye, diğer adıyla Heraklion kentinde doğmuştur. O yıllarda Girit Osmanlı İmparatorluğu'nun bir eyaletiydi. Yazar bin dokuz yüz elli yedi yılında Almanya'da vefat etmiştir. Mezar taşında hiçbir şey ummuyorum, hiçbir şeyden korkmuyorum, özgürüm sözü yazılıdır. Atina Hukuk Fakültesini bitiren yazar aynı zamanda şair, siyasetçi ve Yunan filozofu olarak da bilinir. bin dokuz yüz kırk beş yılında Yunanistan Başkanı da olmuş fakat bir yıl sonra istifa etmiştir. bin dokuz yüz elli yedi yılında Nobel ödülünü bir oy fark ile Albert Camus'a kaptırmıştır. Kazancakis Hristiyanlık ve Budizmin yanı sıra Homeros, Henri Bergson, Nietzsche ve Karl Marx gibi düşünürlerden de etkilenmiştir.
Yazarın diğer kitaplarından beşine bakalım. Günaha Son Çağrı, Hazreti İsa'nın hayatını anlatan bir romandır. Yeniden çarmıha gerilen İsa, bir Yunan köyünde Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi konulu tiyatro hazırlanması sırasında yaşananları anlatan bir romandır. Allah'ın Garibi, hareketli hayata sahip bir gencin Tanrı'yı arama serüvenini ve bu uğurda çektiği acıları anlatan bir romandır. El Greco'ya Mektuplar, Rönesans ressamı El Greco'ya mektuplar biçiminde kaleme alınmış, yazarın yaşamı boyunca izini sürdüğü düşünsel, ruhsal ve ahlaksal yolculuğu anlatan bir romandır. Kardeş Kavgası, Yunan İç Savaşı sırasında halkın çektiği anlamsız acıları ve bir köy papazının inanç ekseninde hayatı sorgulamasını konu alan bir romandır.
Kitabın adına tekrar dönecek olursak, ilk anlamda aklımızda kaba saba bir kavram beliriyor. Aslında bilinenin aksine Zorba sadece kelime benzerliğinden ibaret bir soy isim değildir. Çünkü Zorba kelimesi Yunanca'da yer almıyor. Yazarın soy isminde bulunan kazan kelimesi gibi Türkçeden geçmiş bir kelime olduğu düşünülmektedir. Keza Kazancakis'in Yunanca'da Kazancıoğlu anlamına geldiği de bilinmektedir.
Kitabı okuyunca da görüleceği üzere bu iki halk arasında iyisiyle kötüsüyle türlü etkileşimler olmuştur ve Kazancakis'in Osmanlı kültürünü bilmesi, bunu da bir şekilde romana yansıtması kitabı bize biraz daha sıcak hissettirmiştir. Roman bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Yunanistan'ın Girit Adası'nda geçmektedir. Girit Adası hakkında kısaca bir bilgi vermek gerekirse bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinden sonra pek çok din adamı ve şehir erkanı bu adaya sığınmıştır. Ada yıllar süren savaşlar sonunda bin altı yüz altmış dokuz yılında tamamen Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Ta ki bin dokuz yüz on üç yılında Balkan Savaşları neticesinde Yunanlıların adadaki hakimiyeti yeniden ele geçirmesine kadar. bin dokuz yüz yirmi üç yılında ise nüfus mübadelesi ile Müslüman nüfus adadan göç etmek zorunda kalmıştır. Kitabın olay örgüsüne gelelim. Tolstoy'un dediği gibi muhteşem hikayeler yolculukla başlar. Adı kitapta hiç belirtilmeyen Yunan asıllı genç bir İngiliz yazar, varoluşsal sorunlar yüzünden her şeyi geride bırakıp bir adaya çekilir. Hayatın manası üzerinde kafasında net bir tanım olmayan bu entelektüel yazar, yaşamındaki büyük boşluklar üzerinde düşünüp yazılar yazmak ister. Geçimini sağlamak için de burada bir kömür ocağı işlettirir. Adaya gelirken Alexi Zorba adında bir maden işçisiyle tanışır. Daha doğrusu Zorba onun herkesten farklı biri olduğunu anlayıp iş bulma umuduyla ona kendini tanıtır ve başarılı da olur. Genç yazar Zorba'yı işlerin başına koyar. Kiraladıkları bir evde de beraberce yaşarlar. Çalışır, gezer, şarkı söyler, dans eder ve çokça da sohbet ederler. Sohbetler hayat, aşk, siyaset, dostluk, vatan, savaş, özgürlük gibi birçok konu etrafında gelişir. Genç yazar Zorba'dan çok şey öğrenir ve ona derin hayranlık besler. Yolculuğun sonunda ise genç yazar artık büyümüş ve bambaşka biri olmuştur. Kitabın arka planında büyük bir çatışma vardır. Bir tarafta Budizm gibi öğretilere uyup hayatı bedenin arzularına engel olup bu arzuların yok edilişinde, yani bir nevi hiçlikte bulan yazar, öte yanda hayatı bedenin arzuların tatmini ve deli gibi çalışmada bulan Zorba. Zorba yaşayarak hayatı öğrenirken yazar ise okuyarak öğrenmeye çalışır. Nietzsche'nin Tragedyanın Doğuşu eserinde incelediği Antik Yunan tanrılarından Dionysos ve Apollon bu kitapta kendini göstermiştir. Apollon'la özdeşleşmiş olan akıl, Dionysos ile özdeşleşmiş olan tutku, her biri bir roman tiplemesi olan Zorba ile Patron'da beden bulmuştur. Kitap felsefi bir roman olduğundan olay ağırlıklı kitaplar okumaya alışmış veya bu tür kitapları seven okurlara pek sıcak gelmeyebilir. Okurların büyük bir kısmı tarafından hayranlıkla karşılanırken bazıları tarafından da olumsuz eleştiriler almıştır.
Zorba'nın yani ana karakterin bir yandan kadınları yüceltirken öte yandan da onları kullanılacak bir nesne olarak görmesi çoğu kadın okur tarafından hoş karşılanmamaktadır. Bu konuda hassasiyet gösteren okurlar da çok geçmeden kitabı yarım bırakmaktadırlar. Kitabın başlıca karakterleri Alexis Zorba, madencilik yaparak geçimini sağlayan iri yarı, biraz kaba saba, ileri yaşlarda neşeli olduğunda santur çalan biridir. Girit'te yaşamış gerçek bir karakter olduğu ve Kazancakis'in bu kişiden esinlenerek romanını oluşturduğu da düşünülmektedir. İkinci karakter olarak ismi belirtilmeyen ve Zorba'nın patron diye seslendiği orta yaşlı yazar, Zorba'nın öyküsünü anlatan kişidir. Çok kitap okuduğundan Zorba ona kağıt faresi diye de seslenir. Üçüncü karakter Madame Hortense, Alexis Zorba'nın Bubulinam diye hitap ettiği, Girit'te kaldıkları süre içerisinde evinde misafir oldukları Fransız kökenli dul kadındır. Bir de yazarın Karayannis adındaki mektup arkadaşından bahsetmek gerek. Yarım milyon kadar Pontus Rum asıllı Yunanlı'nın Kafkaslar'da zor şartlar altında etnik çatışmalar yaşadıklarından ve hayatlarının tehlikede olduğundan bahseder mektuplarında. Oralarda halkının ana vatanlarına dönmesi için bir takım çalışmalar yaptığını da söyler. Zorba'nın temel yaşam felsefesi yeme, içme, çalışma ve kadınlarla birlikte olmaya dayanır. Hayatı geçmiş ve geleceğin gölgesinden sıyrılıp anda yaşamada bulur. Her konuda rahat ve alaycı davranabilirken bu temel konularda son derece ciddidir. Hatta işçilere karşı sergilediği tavrın da sert olduğu görülür. Zorba vatan konusundaki düşüncelerini şöyle anlatır. Sen beni dinle, vatan var oldukça insan canavar kalacaktır. Evcilleşmez canavar. Kazancakis bu kitabı İkinci Dünya Savaşı sıralarında yazar. Muhtemelen şahit olduğu vahşetin etkisiyle böyle bir sonuca varmış ve bunu da Zorba'nın hem hayatına hem de kelimelerine nakşetmiştir. Kendi görüşüme geçecek olursam, betimlemeleri, olay ve sahnelerin anlatılışı, hayata dair farklı pencerelerden görünümler sunmasıyla bir başucu kitabı olarak değerlendiriyorum. Tüm kaba sabalığına karşın Zorba'nın insancıl tutumları da kitabı sevdiren diğer bir etkendir. Bir de hayatı sadece yaşantı kısmına değil, mana yönüyle de ele aldığı için ve özellikle de bu konuda iyi işler çıkardığı için roman benden tam puan almıştır. Biraz da teknik konulara değinelim. Kitap birinci tekil şahıs anlatımıyla dili geçmiş zaman kipinde kaleme alınmıştır. Birbirinden konu bakımından yumuşakça ayrılmış, başlıksız, epizodsuz yirmi beş bölümden oluşur. Doğrusal bir zaman akışına sahiptir. Edebi yönüyle de yeterli doygunluktadır. Tabi yazarın şair olmasının da bunda etkisi vardır. Kuvvetli betimlemeler adayı ve olayları gözler önünde etkileyici bir şekilde canlandırmaktadır. Aynı zamanda atmosfer oluşturmada da ciddi bir başarı söz konusudur. Yer yer şiirsel anlatılarla sadelik kesintiye uğrasa da kitapta çoğunlukla Zorba'nın sözleri ve anlatıcının görüşleri yer aldığından günlük konuşma dilinin hakimiyeti açıkça görülmektedir.
Yer yer uzun cümleler kurulmuş olup genel olarak kurallı cümlelerle anlatım sağlanmıştır. Kitap yaşanıp bitmiş olayları anlattığından dilinde baştan sona bir özlem, bir hüzün duygusu sezilir.
Sayfa iki yüz elli altıdaki Zorba'nın ağzından dökülen sözlere bakalım. Bir zamanlar diyordum ki bu Türktür, bu Bulgardır ve bu Yunan'dır. Ben vatan için öyle şeyler yaptım ki patron, tüylerin ürperir. Adam kestim, çaldım, köyler yaktım, kadınların ırzına geçtim, evler yağma ettim. Neden? Çünkü bunlar Bulgarmış ya da bilmem neymiş. Şimdi sık sık şöyle diyorum, hay kahrolasıca pis herif, hay yok olası aptal. Yani akıllandım. Artık insanlara bakıp şöyle demekteyim. Bu iyi adamdır, şu kötü. İster Bulgar olsun, ister Rum, isterse Türk. Hepsi bir benim için. Şimdi iyi mi, kötü mü yalnız ona bakıyorum. Ve ekmek çarpsın ki ihtiyarladıkça da buna bile bakmamaya başladım. Ulan ister iyi ister kötü olsun be. Hepsine acıyorum işte. Boş versem bile bir insan gördüm mü içim cız ediyor. Nah diyorum, bu fakir de yiyor, içiyor, seviyor, korkuyor. Onun da tanrısı ve karşı tanrısı var. O da kıkırdayacak ve dümdüz toprağa uzanacak. Onu da kurtlar yiyecek. Hey zavallı hey, hepimiz kardeşiz be. Hepimiz kurtların yiyeceği etiz. Sayfa üç yüz on ikiye gidelim. Zorba çocukluğundan kalma bir anısını anlatıyor. Komşumuz ihtiyar bir Türk olan Hüseyin Ağa çok yoksuldu. Hanımı, çocukları da yoktu. Akşam eve geldi mi avluda diğer ihtiyarlarla oturur, çorap örerdi. Ermiş bir adamdı Hüseyin Ağa. Bir gün beni dizlerine aldı. Hayır duası eder gibi elini başıma koydu. Aleksi dedi. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Küçük olduğun için anlamayacaksın. Büyüyünce anlarsın. Dinle oğlum. Tanrı yedi kat gökler ve yedi kat yerler almaz. Ama insanın kalbi alır. Onun için aklını başına topla Aleksi. Hiçbir zaman insan yüreğini yaralama. Kalın kahverengi bir battaniyeye sarılmış olan Zorba doymaz gözlerle Girit'e bakıyordu. Gözleri dağdan ovaya atlıyor, sonra inceleye inceleye kıyı boyunca gidiyordu. Sanki bütün bu toprakları daha önce tanıyordu da şimdi onların üzerinde aklı başındayken bir daha yürümekten sevinç duymaktaydı. Şimdi de tam gün doğarken uzakta ışığa baktığını görüyordum. Gözleri daha canlanmamıştı. Derin bir sabah keyfine dalmış olduğu anlaşılıyordu. Uykunun tüyleri sakallarından dökülmemişti daha. Ağır ağır ve sağlıksız bir biçimde bal gibi yavaş akan yarı karanlık bir nehre bırakıyordu kendini. Dünya, topraklar, sular, düşünceler ve insanlar uzaktaki bir denize doğru yuvarlanıyordu. Zorba da sormadan, direnmeden onunla birlikte mutlu bir halde yuvarlanmaktaydı. Kitaplarda yazarların üzerine en çok durduğu yer olan ilk sayfayla sonlandıralım.
Onu ilk kez Pire'de tanıdım. Girit'e gidecek vapura binmek üzere limana gelmiştim. Neredeyse sabah olacaktı. Yağmur yağıyordu. Güçlü bir siroko rüzgarı esiyor, denizin serpintileri küçük kahveye kadar geliyordu. Camlı kapılar kapalı olduğu için hava insan soluğu ve adaçayı kokmaktaydı. Dışarısı soğuktu, camlar insan soluklarından buğulanmıştı. Keçi kılından kahverengi fanilalar giymiş ve burada sabahlamış birkaç denizci kahve ve adaçayı içiyor, buğulu camlardan denize bakıyorlardı. Fırtınadan sersemleyen balıklar dipteki durgun sulara inmiş, yukarıda çevrenin durulmasını, balıkçılar da kahveye sığınmışlar bu tanrısal keşmekeşin durmasını bekliyorlardı. Balıkların korkusu geçsin de oltalara vursun diye. Dil, iskorpit ve pisi balıkları gece seferlerinden dönüyor, uyumaya gidiyorlardı. Şafak sökmekteydi. Camlı kapı açıldı. Kısa boylu, sarı benizli bir liman işçisi içeri girdi. Başı açık, ayakları çıplak ve çamur içindeydi.